Senin söylediğin altın E T F'lerindeki yükseliş derken efendim Eylül iki bin yirmi üçten bu yana en yüksek seviyeden bahsediyoruz. Baki'nin altın çizdiği, yani sadece fiziki altın değil E T F'lere yönelim de ciddi boyutta.
Değil
iki bin beş yüz doları söylediğin çok iyi oldu Baki. Ee, sabah izleyicilerimizden biri de sordu. Akıllardaki sorulardan biri de bu. Yani iki bin on bir iki bin on ikiye gittiğinde yine böyle altında hızlı bir yükseliş döneminde bin altı yüzlerden bin ellilere çok hızlı indi. Bunu hatırlatıyorlar ve işte o korku devam ediyor.
Olabilir.
Diyor ki yani tekrar ben böyle bir şeyle karşılaşır mıyım? Bunu yaşamamak için nasıl bir garantim var elimde?
Var. Şöyle, şöyle söyleyeyim. E, bundan ne üç hafta kadar önceydi. E, Trump'ın gitmesine daha bin dört yüz kırk sekiz gün mü kırk üç gün mü ne var diyorlar.
Evet.
Adam koltuğa oturuyor, bin dört yüz küsür günü var diyor. Bu ne demektir? bin dört yüz küsür gün sen bekleme bir kere bunu o, o seviyelere iki bin beş yüzlere gelmesi. Çünkü niye gelecek? Trump'ın CAATSA yaptırımlarını biliyorsun. Trump'ın Grönland açıklamasını biliyorsun. Trump'ın Çin açıklamasını biliyorsun. İşte Japonya, Çin, e, Güney Kore üçlü bir karşılık cevap vereceklermiş Trump tarafına. Hafta sonu, hafta sonu olmaz. Bayramda bu haber akışını da gördük. Başta otomotiv sektörü olmak üzere. E şimdi bu konjonktür böyle ticaret savaşları devam ederken yani güvenli liman dediğim gibi CAATSA şeyden gördük bunu. İşte biz de benzer şekilde bir milyar üç yüz müydü en son? E, F otuz beşlere para vermişiz. Paramızı alamadık ki. E, diğer ülkelere baktığında Rusya'da işte Ukrayna Savaşı ile birlikte paralarını o da kullanamadı. Ama elinde altın olursa böyle bir sıkıntın var mı? Yok. E, İnsanların, yatırımcıların, merkez bankalarının yaptıkları da bu. Yani bu altının e, güçlenmesi eş zamanlı olarak hatta şeylere de koz veriyor. E, dolar küresel gücünü kaybediyor mu diye bir lobi var ya, bayağı bir senedir var. E şimdi doğal olarak yirmi yıllık yirmi yıllık periyotta altın o yüzden artık Merkez Bankası rezervlerinde etap etap girip e, yer edinmeye başladı.
Çok sevdiğiniz.
Neye karşılık? Amerikan tahvillerine karşılık. O tarafı azaltıp altında dengeleme yapıyor. Çünkü ne yapacağını bilmiyorsun. Adam şeyi gördük işte. E, ne zaman? Geçen hafta Venezuela'dan petrol alıyorsunuz artı yüzde yirmi beş gümrük vergisine tabisiniz dedi. Şimdi bu senin aklına gelebilir mi? Yani hiç ortada fol yok, yumurta yok ve Chevron'un da lisansını üç ayda uzatıyorsun. Yani oradaki faaliyetleri kapatmak için üç ay daha sana veriyorum diyorsun. Ertesi gün yüzde yirmi beş sana e, o tarafta vergi geliyor, haberin olsun. Kime diyor bunu? Çin'e söylüyor. E şimdi petrol o tarafta alırken e, Çin'de herhalde bir koruma kalkanı yapacak kendisi.
Evet.
Bu altın yükselişi Amerika'nın işine geliyor mu? Dolaylı olarak geliyor. Orada da diyorum ki Elon Musk ne zaman şu rezervleri gösterecek? Çünkü o da diyor gösterecektim. E, pek sanki izin vermiyorlarmış gibi bir algı da oluşturuyor. Orada rezervler ne kadar dolu değil, dolu tabii bir tartışma hikayesi. Böyle baktığında da küçük düzeltmelerle birlikte altın kaldığı yerden bence yola devam eder. Hiçbir sıkıntı yok. Öyle Büyük düşüş, big düşüş ve şeyi de hep söylüyorum.
Ne?
Yani önceki Trump'ın gelişi başka hikaye. Arkadaşın dediği iki bin on bir hikayesi başka, iki bin sekiz hikayesi başka. Burada e, tek kutuplu bir dünya üzerinde gitmeye çalışıyorsun. Trump yanında değilse işte görüyoruz Avrupa Birliği dahil olmak üzere hadi işinize bakın diye elini tersine fırlatıyor. Hiç problem görmüyor orada. Çok güçlü bir şekilde geldi. O çok güçlü bir şekilde gelince de ne derler ona, güç zehirlenmesi mi? Görüntü itibariyle biraz onu yapıyor. Onu, ama adama baktığında da işte yok hapise girecek, hapise girmeyecek süresi çektirdikleri ama sonuç itibariyle Amerikan halkına diyor ki bu anlaşmalar bizi e, soymak üzerine kurulmuş. Dolayısıyla biz burada soyuluyoruz. Adam bize yüzde on beş vergi koyuyor. Ben onun malına yüzde iki vergi koymuşum. Böyle bir şey olmaz diyor. Baktığında mantık olarak doğru. Kısasa kısasa ben destek veririm ama bu kadar e, nasıl diyelim küçük hesaplar üzerinden giderek de pek bir noktaya ulaşacak mı? Zannetmiyorum ne ulaşacağını ama ne var? Dünyanın en büyük ihracatçısı, petrol ihracatçısı.
Evet. Evet.
Onun kredi değerlendirme kuruluşları üzerine tahvil notları ağırlıklı olarak değerleniyor. Senin borçlanma yapını istediği şekilde değiştirebiliyor. Bir telefonuyla yeterli kompozisyon. Bunlara karşı da korunman gereken altında herhangi bir şey yapamayacağından dolayı altın oluyor. Bu bence son derece normal.